Müziği bırakmadım. Ee, orada da çalıştım. Ee, oraya e, gidiş e, sebebim e, kendimle olan barışımı e, bir araştırmaktı. Ama o kadar uzun süre kalacağımı ben de düşünmemiştim. Ve biraz fazla kaldım yani. Çok keyifli bir kalış oldu, onu söyleyeyim. Yani on iki yıl e, kaldım.
Merhaba sevgili müzikseverler, T V sekiz ekranlarından hepinize kocaman bir merhaba. Bu yılın son programında yine bizler burada, sizler ekranlarınızın başında ama yine birlikte müzik dolu bir buçuk saati paylaşacağız. Bu hafta gerçekten çok büyük bir ustayı ağırlamaktan son derece mutluyuz. Biraz sonra onun yepyeni şarkılarını biz de sizler gibi büyük bir merakla dinleyeceğiz, bekliyoruz. Uzun lafın kısası Yorumsuz'un bu haftaki konuğu öğrencisi İlknur Açıkel'le birlikte Sayın Ergüder Yoldaş.